Start verildi. Toplu bir çıkış sonrasında liderliği orta kulvardan atak yapan 3 numaralı Luminescence almaya çalışıyordu. Az farklı olsa bunu başardı. Hemen dışına 5 numaralı Yıldız Tozu geldi. 2 boy gerilerinde orta kulvarda 1 numaralı Cambaz var. Hemen içinde 2 numaralı Kinkova. 2 boy gerisinde 6 numaralı Anadolu Harikası. Bu safkanın 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Timurhan var. Bunun da yaklaşık 4 boy gerisinde 7 numaralı Prenses Sibel şeklinde safkanlar son 600 metreye girmek üzere. 3 numaralı Luminescence önde. Fark yaklaşık 2 boy kadar. Dıştaki 1 numarada Cambaz ikinciliğe girmeye çalışıyor. Yine hemen içinde 5 numarada Yıldız Tozu da var. 2 boy gerisinde. Orta kulvarda 2 numarada King Ova. Bunun 2,5 boy gerisinde 6 numaralı Anadolu Harikası 3 boy geride. 4 numaralı Timurhan sırasıyla atlar virajı dönüyor. Son 400 metreye doğru 3 numaralı Luminescence önde. İkinciliğe giren 5 numarada Yıldız Tozu rakibiyle olan arayı azaltma uğraşında, geriden 2 numaralı King Ova'nın da ataklarıyla safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor. İçerideki 3 numarada Luminescence yine önde, fark 1,5 boy kadar. Orta kulvardan 2 numarada King Ova'nın hemen dışından 5 numarada Yıldız Tozu'nun ataklarıyla atlar son 100'e girdi. 3 numarada Luminescence önde, dışından 2 numarada King Ova geliyor. 2 numaralı King Ova ve içinde Luminescence. İkisi yakın girdi fotoya. 5 numarada Yıldız Tozu 3. oldu. 6 numaralı Anadolu Harikası 4. 1 numaralı Cambaz da koşuyu 5. olarak tamamladı. Sonlara kadar önde olan 3 numarada Luminescence mı? Dışından son bir hamleyle gelen 2 numarada King Ova mı? Hangisi kazandı? Karar varış hakemlerinin.